Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Biraz da şöyle çiçeğim görünsün be. Değil mi? Hadi. O da bu arada keçiye benziyor ama geyik. Noel Baba'nın geyiği. Hadi bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız. He, burada. Hadi bakalım inşallah sıkıntını atmışsındır. Şimdi fincanımızın genelinde şöyle bir bak bakalım. Sıkıntı biraz yukarı doğru toplanmış gibi görünüyor. Sanki sıkıntının üzerinde güzel bir beyazlık var. <clears throat> Şimdi ama böyle bir hani böyle hareketli bir dönemin içerisindesin de sanki böyle her yerden bir haberler geliyor gibi görünüyor. Şimdi şşt, Daisy yapma. Daisy bebişi korkuttu. Şimdi Daisy de deli. Şizofren. Aa bak buradaki var ya. Aa, buradaki onun ayarlarıyla oynadı. Dengesini bozdu çocuğun. Zeyna. <clears throat> Şimdi diyor ki şöyle dikkat edersen kalemin tersi. Şöyle dikkat edersen yollar var. Önünde açılmış olan yollar. Şimdi burada diyor ki yukarı doğru uzanan yollar. Şimdi önünde duran birkaç farklı seçeneği bize gösteriyor. Çünkü bir sürü yollarım var. Şimdi birkaç farklı seçenek var gibi görünüyor. Şimdi özellikle de hani ucu açık olması, bu yollara bak dikkat edersen hep uçları açık gibi görünüyor. Bu da yakın zamanda yapacağın belki bir yolculuk ya da böyle bak <clears throat> bu bir yolculuk da olabilir. Bu bir karar da olabilir. Ya da bir hani böyle bir kararın önünün aydınlık olduğunu da bize gösteriyor olabilir. Ancak diğer yollar biraz daha bak dikkat et. Buradaki yollar biraz daha puslu ve biraz daha dolambaçlı gibi görünüyor. Dikkat edersen şu iki yol çok fazla net. Şimdi yani bazı planların için henüz doğru zaman gelmemiş. Sadece bu ikisi için doğru zaman gelmiş gibi görünüyor. Şimdi bir taraftan da mesajlar. Şimdi dikkat edersen fincanımızın dibindeki, hatta yan duvarındaki diyelim. Çünkü dipten artık çıkmış o. Birazcık daha böyle aydınlık dibimiz. Şimdi burada diyor ki iç dünyanda biriktirdiğin konuların ağırlığını gösteriyor. Ama o ağırlık da gitmek üzere, merak etme. <clears throat> Şimdi hemen o beyazlık bir balığa benziyor. Yani bu bir kısmet, bir rızık. Şimdi eline geçecek olan bir miktar para var. Ya da beklediğin bir maddi haber olumlu bir şekilde sonuçlanacak gibi görünüyor. Evet, üzerinde her zaman olduğu gibi üzerinde çok fazla meraklı gözler var. Şimdi burada diyor ki başarılarının ya da özel hayatındaki bir takım gelişmeler birileri tarafından yakından takip ediliyor olabilir. Bu nazar enerjisi de olabilir. Bu nazar enerjisi de seni zaman zaman yoruyor da olabilir. Biraz iniş çıkışlar var ve aydınlıklar var. <clears throat> Biraz iniş çıkışlar var ama.
Burada dikkat edersen kocaman bir dişe benziyor değil mi? İki tane kökü olan bir diş. Hani azı diş gibi değil de şu köpek dişinin yanlarındaki dişler var ya, onlar gibi kesici dişler. <clears throat> Biraz diş ağrısı yaşayabilirsin, aman diyeyim, dikkat et. <coughs> Şimdi buralardaki boşluk şu diş zaten. Buralardaki boşluklar ve gelecek olan haberler var. Evet, bayağı haberler aldığın zamanlardasın. Şurada iki ayağının üstünde duran kocaman sanki, ama bak dikkat et, file benziyor bak. İki ayağının üstüne kalkmış gibi kocaman bir hortumu var. Kafasının üzerinde kuşlar, balıklar ve aydınlık var. Üf, hiç durmazlar. Şimdi bak <clears throat> bu bize diyor ki ailen ya da yakın çevrenle ilgili sevindirici bir takım haberler gelecek. Bu fil ve üzerindeki kuşlar, hani kuşlar ağzında bir haberle hanene doğru uçuyorlar. Hani böyle resmi bir fil de güçlü birisidir ya. Resmi bir kurumdan beklediğin bir yazı ya da sevdiğin birinden gelecek olan sürpriz bir telefon gibi bir şey olabilir. Evet, engeller var biraz ama o engelleri aşacaksın. Şimdi <clears throat> <coughs> fincanımızın bu yan duvarlarında görünen böyle desenler var ya, zihninin şu sıralar biraz karışık olduğunu, hani birçok şeyi aynı anda düşündüğünü ama bir türlü bir karara bağlayamadığını, şimdi ama bu kararların, bu dağınıklıkların hemen yanlarında duran bir sürü beyaz beyaz da alanlar var değil mi? Bunlar da ferahlık. Yani bu karmaşadan kısa sürede sıyrılacağını, oh be deyip bir derin nefes alacağın bir döneme girdiğini bize gösteriyor. Şimdi maddi konularda evet bir ferahlama kapıda, ancak çevrendeki meraklı bakışlara karşı biraz daha temkinli ve ketum ol. Ne yap? Dilini tut. Tamam mı? Tutamıyorsan da tutmaya çalış. <clears throat> Bazı insanlar vardır benim gibi hiçbir şey içinde tutamazlar. Bu çok yanlış. Ben de biliyorum yanlış olduğunu ama işte durmuyor, ne yapayım. Şimdi biz gideriz, yaptığımız her şeyi anlatırız, millet içinde tutar. Bak burada bir tamir anahtarı var. Hani burada bir sıkıntı var, evet. Ama bu sıkıntının içerisinde bu sıkıntıyı, hani bu zamana kadar vermiş olduğu sıkıntıyı çözmeye çalışan biri var galiba. Çünkü tamir anahtarı olduğuna göre. Bak sanki altta bir kuş, üstte bir <clears throat> böyle köpek gibi bir şey. Onun üstünde de başka minik bir kuş gibi. Ve o en üstte de uçan bir kuş var. Şimdi şey gibi, Bremen mızıkacıları gibi. Ve buradaki köpeğin tam altında, köpek dosttur değil mi? Buradaki köpeğin tam böyle karnının altında bir soru işareti. <clears throat> Birisiyle alakalı, hani böyle bir arkadaş grubun olabilir ama birisiyle alakalı o sadık, sevdiğin, güvendiğin gibi hissettiğin kişiyle alakalı zaman zaman acaba benim gerçek dostum mu ki falan gibi düşünüyor da olabilirsin. Hanene gelen bir sürü haberler, balıklar, kuşlar. Bak burada sanki böyle Dikkat eder misin? Böyle bir manken gibi, hani böyle elbise mankenleri olur ya, onun gibi bir şey çıkmış burada. Bu birisini düşünüyor öyle buradaki kimse. Bak şu yüzünü fazla göstermeyen biri var böyle. Ve sanki böyle bir tekne gibi bir şeyin içerisinde oturmuş gibi görünüyor. Yani üstünde bir kaftan gibi bir şey var. Ve elinde de bir anahtar var. Böyle aydınlığa doğru gidiyor gibi görünüyor. Arkasında aydınlık kapılar var açılmış olan. <clears throat> Hadi bakalım. Ay. <coughs> Aslında daha iyiyim. <clears throat> Yani bence iyileştim aslında ama biraz ara ara öksürük geliyor. İnşallah o da geçecek. Geçecek yani. Evet. Bu arada mesajlarınız için de gerçekten teşekkür ederim. Şimdi burada dikkat edersen tabağımızın merkezinde bir yoğunluk var gibi görünüyor. Şimdi bu diyor ki tabağın tam ortasında büyük, hani şurada ne şekline benzettim, bir şeye de benzetemiyorum. Bakıyorum bakıyorum. Bir şeye de benzetemedim ama siz bir şeye benzettiniz mi? Aya mı benziyor acaba? Bak şurada sanki ucu var gibi. Hani böyle bir ne bileyim böyle ay gibi mi desem? Bir şeye de benzetemiyorum. Şimdi demek ki kalbinde tuttuğun hani bir dileğin var. Bence aya da benziyor. Çünkü üstünde değişik şekiller de var. Bak mesela şurada kalp gibi bir şey de çıkmış bak. Şöyle üstünden nokta nokta geçeyim. <clears throat> Şurada tepe taklak olmuş 1, 2, 3 kişi de var. Burada ufak tefek böyle kafa karışıklıkları var. Burada domuşmuş bir kuş çıkmış mesela. Şimdi ne demek? Şu demek. Diyor ki hani böyle kalbinde tuttuğun asıl niyetin her neyse, dileğin, niyetin, onun vakti yaklaşmış artık diyor. Yani dileğin şu an olgunlaşma evresinde. Bir süre daha sabredersen sabretmen gerekebilir. Hatta sabredersen gerçek olabilir. Çünkü temeli sağlam diyor. Ve bu dileğinin gerçek olabilmesi için de bazılarına böyle tepe taklak etmişsin yani. Şimdi tabağın ortasında aşağı doğru süzülen hani şu tel ve akıntısı var ya. <clears throat> Bu diyor ki hanenizde bir kasvet var ya da böyle bir sıkıntı var ama akıp gidiyor diyor. Bu aile içinde <clears throat> bir gerginliğin son bulması olabilir. Evle ilgili belki bir borç varsa bu borcun hafiflemesi olabilir. Yani bir ferahlama, bir ferahlama olacak gibi görünüyor. Şimdi Burada <coughs> bak şurada dikkat edersen bir şurada bir de şurada iki kişi var. Sanki biri buradan kucağını açmış, biri buradan kucağını açmış. Sanki böyle hanenizi kucaklayan iki kişi var gibi görünüyor. Yani kavisli şekilleri görüyorsun bak. Biri bu, biri bu. Bak kolları incecik ama kucaklıyor gibi. Yani bu demek oluyor ki dışarıdaki negatif enerjilere karşı sizi koruyan, hani böyle belki sözü lafı sözü dinlenen yaşça büyük birisi olabilir. Hani bir anne gibi, bir baba gibi, bir aile büyüğü gibi. Bu kişinin desteğiniz arkanıza alacaksınız. Bugüne kadar almadınızsa bundan sonra bu kişinin desteğini arkanıza alacaksınız. Şunlara dikkat edersen minik minik tohumlar gibi, tomurcuklar gibi değil mi? Bak minik minik tomurcuk gibi, tohum gibi <clears throat> bir şeyler var. Onlar filizlenmeye başlamış gibi görünüyor. Yani filizlenmeye başlamış şekiller. Yani hiç beklemediğin yeni kapılar açılacak önünde. Belki bu bir iş teklifi olabilir. Yeni bir hobi edineceksindir. <clears throat> Ve bundan para kazanmaya başlayacaksındır. Yeni biriyle tanışacaksındır ve o tanışacak olduğun yeni kişi önünde güzel kapılar açacaktır. Bunun gibi durumlar. Burada biri var, elinde kocaman bir çiçek bak. Koca bir çiçek. Hediye mi gelecek acaba? Belki de bir yılbaşı hediyesi, neden olmasın değil mi? Şimdi hem fincanda hem tabakta hayatında bir geçiş döneminde olduğunu gösteriyor bize fincanda, tabakta. Elinde de kocaman böyle köklü köklü bir ağaç olan biri var. Şurada da bir 9 rakamı çıkmış. Ufak tefek kafa karışıklıkları var. Çok önemsiz. Balık. Bak kuyruğuna bak. Bak bolluk bereket işareti. Yani bolluğun bereketin artacak. Bence rahatlayacağın güzel bir sürece giriyorsun gibi görünüyor. Sen burada başka bir şey görüyorsun tabii de ben göremiyorum şu anda. Sadece şunu gördüm bak. Hani balık yakalamak için atarlar ya kanca. <clears throat> Atmışsın kancaları, balıkları bekliyorsun. Şimdi geçiş döneminde olduğunu söylüyor bize. Yani eski yükler akıp gidecek. Yerine yeni kısmetler, balıklar, filizler gelecek. Yalnız planlarını hani böyle bir şeyleri planlarken, bir şeyleri yaparken tam gerçekleşmeden herkese anlatma. Anlatmaman olacak şeylerin daha hızlı olmasına, yani o süreçlerin anlatmaman, gizli tutman o süreçlerin hızlanmasına sebep olacak. Çünkü anlattığımız zaman enerjiler bozuluyor, unutma. <clears throat> Tabi arada birazcık geliyor bu öksürük. İnşallah o da geçecek gidecek. Evet, hadi bakalım. Şöyle bir bak bakalım. Şimdi diyor ki pervasız konuşmalar. Şimdi burada yakın zamanda bir anlık öfke ya da aşırı dürüstlükle söylenmiş olan ya da söylenecek olan sözlere işaret ediyor. Hani <clears throat> tabağın kenarındaki o sıçrama görüntüleri vardı ya, bu konuşmaları çevrenizde bir yankı uyandırdığını gösteriyor olabilir. Bebişi gördün mü bak? Bebiş, bebiş. Çiçeği mi yiyecektin sen? Ha? Bebişim de Hayko Cepkin'e benziyor değil mi? Bir gözü <laughs> beyaz, bir gözü siyah. Yapma bebiş. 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 Ne yapıyorsun? Büyüdü değil mi dana? Büyüdü ve şu anda yaramazlık peşinde. Gel oğluşum. Bak görüyor musun, çocuğu dövüyor. Yapma çocuğum. Pis, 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 pis. Gel. Gel oğlum gel. Bak kız nasıl yakışıklı oldu benim oğlum. Tamam hadi neyse devam. Şimdi ne dedik? <clears throat> Ani öfkeyle ya da böyle aşırı dürüstlükle söylemiş olduğun ya da söyleyecek olduğun bir takım sözlere, yani pervasız konuşmalar. Ne dedik? O tabak kenarındaki sıçrama görüntüleri. Yapma kızım. Ana sınıfı işletiyor gibiyim ya. Kreş sanki. Şimdi bu konuşmalar çevrende büyük yankılar uyandıracak gibi görünüyor. Özellikle de hani ateş elementi ya, ateş eril ve değişken. Ateş elementi olması da kelimelerin şu an birer kıvılcım gibi iyileştirebilir ya da yakabilir. O yüzden dikkatli olacağız. Şimdi askıda kalan mevzular kartın adı gibi hayatında ne ileri ne geri giden bir durum var. Fincandan tabağa süzülen o hani yol vardı ya, alt kısımlarındaki birikme. Bir kararın verilmesini ya da birinin adım atmasını beklediğini gösteriyor. Yani şimdi öncü enerjiye sahip bu kart <clears throat> bu askıda kalma durumunun artık bir eylemle sonlanması gerektiğini, ancak sizin hala o merkezdeki düğümü çözmeye çalıştığınızı gösteriyor. Zihinsel gelgitlerse, hani çünkü tabağımızın kenarında, hayır oğlum devireceksin. Şşt, şşt. <clears throat> Tabağın hani kenarında böyle ufak ufak şekiller vardı ya. Bunlar diyor ki zihinsel, yani düşüncelerin o kadar yoğunlaşmış ki bu durum ya sert bir çıkışa Şimdi ya sert bir çıkışa, şimdi şunu yorumladım mı kız? Zihinsel gelgitler. Herhalde yorumladım değil mi? Kendi kendine yaptığın içsel tartışmalar. Ne bileyim böyle ay bu kedi var ya kafamı aldı götürdü ya. Şimdi diyor ki baştan yorumlayayım. Yani bir yapma çocuğum kız, şu terliği mi fırlatsam ne yapsam danaya. Şşş. Lan oğlum bıraksana çiçeği. Bir dakika hemen geliyorum. Evet geldim. Hala ama orada gitmedi. Şimdi diyor ki değişken, çünkü hava elementi ya. Değişken ve hava elementi. Bu diyor, bu enerji diyor zihninin sürekli bir ikilem içinde olduğunu gösteriyor bize. Tabağın bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık. Diğer tarafı çok yoğun. Bu da ruh halinin gün içinde bile hani böyle keskin değişimler yaşadığını gösteriyor bize. Yani kendi kendine yaptığın içsel tartışmalar, dış dünyadaki bir takım aksiyonlar seni bir şeylerden alıkoyuyor gibi görünüyor. Kafa karışıklığın çok fazla. Şimdi özetleyelim. Diyor ki ilk kartımız pervasız konuşmalar. Şimdi burada ya her şeyi olduğu yerde durdurup donmuş, yani askıda kalan mevzular, tabağın altındaki süzülen o büyük akıntı gibi bu zihinsel yükü boşaltma vaktinin geldiğini bize söylüyor. Yani burada sabit kalmak yerine artık o akıntıyla beraber gitmesine izin vermen gerekiyor. Yani hayatında <clears throat> bir şeyler var. Eski konular, eski mevzular. Artık bunları gönder hayatından ve diyor ki daha rahatla diyor. Yani somut bir adım atmak mı yoksa biraz daha akışta kalıp beklemek mi? Neyi istediğine karar ver. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bak, bak gördün mü, geri geldi. Hiçbir şeyden korkmuyorlar ya. Çok danalar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.